Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün hayalim olan 6000 kupaya çıkmaya çalışacağım. Artık şu lanet olası kupaya bir an önce varmak istiyorum. Yemin ediyorum bir aydır uğraşıyorum. Hemen ilk mücadelemize geçelim. İnşallah bu videoda olmasa bile videodan sonra çıkmayı planlıyorum. Sıkıldım artık. Hadi bakalım şu Pekka destemle bir çıkalım artık ya. Hemen sağdan koçbaşıyla atağa çıkalım. Şu iksiri de güzel kullanmam lazım abi ya. Hemen şöyle Pekka'mı koyacağım şeye karşı. Şuna da hayalet atacağım. Cellat şey yapmasın. Kuleye vurdu gene cellat. Anasını avradını ya. Böyle çok sinirim bozuluyor arkadaşlar. Yemin ediyorum. Bu arada arkadaşlar algoritma için lütfen videoyu beğenirseniz de sevinirim. Önerilenlere çıksın video. Hadi bakalım Pekka yürü. Şöyle bir çarpma. Ah, çarpma kaçtı ama olsun. Bir tane vurur mu o? Bir tane vurur mu? Vuramadı. O da çarpma kullandı. Ben gene sağdan atağa çıkacağım. Hadi bakalım. Vur koçbaşı. Güzel. Cellatı var. Cellat için minyon sıkıntı abi. Ben bunu haydut'u kullanacağım. Pekka'ya da şey kullanacağım. Hangi kart attı? Bir kart attı. Unuttum kartın adını. Şöyle haydut'u atalım buna. Pekka'yı bekleteceğim. Hatta Pekka'yı son 60 saniye saklayalım. Ha, binici atmıştı doğru. Böyle hayaleti atacağım ona. Olsun gene fazla vurmasın. Güzel. Hayalet gidemiyor. <laughs> Sıkıştı Pekka'nın arkasına. Şöyle bir elektro atalım. Hemen bir çarpma oraya 14 seviye. Güzel. Abi hayalet gidemiyor ki. Evet. Güzel. Hemen soldan bir haydut atağı. Evet. İlk mücadeleyi rahat bir şekilde yendik. Güzel. Hiç zorlanmadım. Bazen bir desteler geliyor bir görseniz. Şu iksir golemi, balon destelerinden bıkıyorum. Bu özellikle bu kupalarda çok toksik desteler geliyor önüme. Yemin ediyorum deli oluyorum. Mesela bu elit barbar gibi mesela. Bunlar mesela binici elit barbar. Bunlar da sıkıntılı. Ama mesela sol taraf gitti. Sağ taraf. Pardon, sol taraf. Bak bak bak, elit barbar atıyor bak ya, kafayı yiyeceğim. Şöyle bir hemen Pekka'mı koyayım da. Şöyle bir çarpma. Bak gidecek kule bak. Bak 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 nasıl geliyor bak. Abi kafayı yiyeceğim ya.
7-5 bitir artık ya. Şöyle bir koçbaşı. <laughs> Siniri bozuldu, iyi oyun diyelim. Vallahi gidiyordu az kalsın ha. Evet, ikinci mücadelemize geçelim hemen. Artık çıkmak istiyorum arkadaşlar. Vallahi sıkıldım ya. Hadi bakalım. VT 37 geldi. 14 levellerden korkmuyorum. 12 leveller daha tehlikeli anasını satayım. 14 leveller gene biraz daha hiç oynamayı bilmeyenler geliyor. <laughs> 14 level tam barzo ya. Ay, 12 leveller. Şöyle buraya minyon atıp şuradan hayaleti koysam abi. Ve şöyle bir zehir. Haydut'u da oradan atsam. <clears throat> Evet gel, sağ tarafa çok vurdu ya. Şöyle çarpmayı koyayım da. Heh. Hadi minyonlar goblin fıçısını alsın. 800'e kadar indirdi. Evet, bu biraz sıkıntı. Bunu nasıl yeneceğiz? Onu düşünüyorum şu an. Güzel. Ben şöyle bir hayalet koyacağım abi. Şuraya da bir zehir. Oraya gene büyücü atacak o. Çok vuracak ya. Neyse. Barbarlar çok sıkıntı abi ya. Ya of. Ne biçim deste abi ya. Bana çok anti abi ya. Üf, şuraya bak. Bu destede biraz nanay olabiliriz ama bırakmayacağım. Belki döndürürüz, belli olmaz. Son bir dakikaya giriyoruz. En sevdiğim dakikalar. Şöyle bir zehir oraya. Barbarları da fullmüş ha. Şöyle Pekka. Arkasından bir çarpma oraya. Güzel çarpmam tek attı. Hemen arkasına minyon. Evet evet evet. Devam devam devam. Hemen sağdan devam. Abi ya istediğimi yapamadım gene. Gene yapamadım istediğimi.
Maalesef bu mücadeleye yenildik arkadaşlar. Bizim 6000 kupa hayali bir ay daha devam edecek gibi gözüküyor büyük ihtimalle. Bıktım artık. Cidden bıktım artık ya. Hemen üçüncü mücadelemize geçelim. Of, Gecko gel bakalım gel. Gecko gel. Stresliyim Gecko gel. Gecko Arap galiba. Arap klanından. Şöyle minyonlarla başlayalım. Haydut vur oğlum. Buraya gel. Güzel. Ona hayalet atayım. Silahşör çok vurdu ya. Vallahi. Hemen sağdan bir hata çıkacağım ben. Aslında ona çarpmaya gerek yoktu da olsun. Gene iyi vuracak barbarlar. Bir tane daha vur. Güzel. Karşıdaki rakip 14 level. Bunlar biraz daha kötü oynuyor oyunculuk konusunda ama 12 leveller daha tehlikeli bu kupalarda. Nedense bana öyle denk geliyor hep. Şöyle minyonlarla başlayalım abi. Pekka'yı sona saklayacağım son bir dakikaya. Şöyle bir haydutla soldan atağa çıkalım. Gel abi sen şuraya şövalyecik. Ona ben bir şey atmayacağım, yarasalara gerek yok. Şöyle soldan atağa çıkacağım. Hadi son bir dakikaya giriyoruz. Pekka'yı kullanma vakti geliyor. Bunda büyük ihtimal ya balon var. Öyle tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle balon olabilir. Ben onu hayalet atacağım. Çünkü balonu olabilir. Mega şövalyesi de olabilir aslında. İkisinden biri. Büyük ihtimalle. O bir tane vurur. Güzel. Tam istediğimi atağı yapacağım şimdi. Yaptırmadı gene. Şöyle elektroyu koyacağım. Balon atacak o. Ben gene soldan Pekka'yı koyuyorum.
Şöyle minyon. Sağdan da hayalet atağına çıkacağım. Hemen sağdan haydut atağı. Hemen koç başını koyuyorum. Güzel. Mükemmel vurdum ben oraya. Şimdi abi sakin oynamam lazım. Oduncu atabilir. Şöyle minyonları ayırdım. Şöyle arkadan hayaletle başlayalım biz. Haydut. Biliyordum. Elektro. Zehir. Vurmasın abi. Vurdurma abi. Vurdurma abi. Ya vurdurma abi. Vurdurma. Vurdurma. Güzel. Bas abi atağı şimdi. Bas. Güzel vur. Gidemedi ya. Şimdi abi Pekka ile yürüyeceğim. Pekka ile yürüyeceğim. Sağdan Pekka ile gidiyoruz. Hayalet. Minyon. Devam abi. Direkt basıyorum sağdan her şeyi. Haydut'u çok yanlış attım ya. Haydut'u öyle atmayacaktım. Şöyle bir Pekka'ya attım. Acilen hayalet atıp elektroyu bekletmem lazım. Şöyle bir zehir. Şimdi koçbaşı vakti oraya. Şöyle bir çarpma. Pekka. Pekka zehir yapacağım oraya. Şimdi balon atabilir. Balon atabilir. Acil bir koçbaşı atağına çıkıyorum. Bir daha zehir döndüreceğim. Zehir dön. Şimdi elektro vakti. Dön. Vurma abi, vurdurma. Zehir. Zehir. Tah be. Of. Yemin ediyorum sinirlendim ya. Bırakıyorum ben bu oyunu arkadaşlar. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.